Herkese selamlar. Bu hafta ETÜ Merkezi Kütüphane'deyiz. Bu hafta bildiğiniz üzere Kütüphaneler Haftası. Bugün sizlere bir sorumuz olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Hayatın bir kitap ismi olsaydı hangi kitap olurdu?
Sefiller olurdu.
Hangi kitap? Şeker Portakalı.
Sefiller.
Miraç Çağrı Aktaş'ın Sen 17 Yaşımsın kitabı olurdu.
Öğrencinin dramı.
Muhteşem Gezbi.
Sefiller olurdu yüksek ihtimalle ya. Başka bir cevap yok.
Son sayfası yırtık olan kitap bu benim ilgimi çok çekmişti ve ismi de Şu Saatte Orada Mıydın?
Şu hortumlu dünyada fil yalnız bir hayvandır.
Benim hayatım bir kitap ismi olsaydı kesin olarak tutunamayanlar olurdu.
Özellikle bilim kurgu elementleri ve olasılıkları hesaplamasından dolayı Adam Faber olasılıksız.
Simyacı. Simyacı.
Monte Cristo Kontu olurdu.
Muhammed Ali'nin hayatı. İçindeki karmaşa şahsen baktığım zaman benim hayatımı da anlatıyor.
Martı olurdu.
Çünkü acıyı ve gerçekliği çok iyi işliyor. Bu şartlarda da şu an o bana çok yakın geldiği için o yüzden.
Çünkü ihaneti çok seviyorum. İhanet de beni seviyor. Evet.
Çünkü sebebini söyleyeyim. Sürekli her şeyi iyiye çekmeye çalışıyorum. Kötü düşünmemeye çalışıyorum. Ama tam anlamıyla Pollyanna değil. Yalansa yalan değil. <laughs> Bak gerçekten hatta herkes bana kızıyor böyle. İnsanlara falan da yapıyorum. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bayağı konuşuyorum ben.
Zeze'nin tatlılığından, kalbinden kendimi buluyorum Zeze'de. Ondan kaynaklı.
Kendi kişisel menkıbemi arıyorum. Deneme yanılma yollarıyla.
ETÜ Kurumsal. Takip etmeyi unutmayın.